Biraz daha başa dönmek istiyorum ben. E, girişimcilik faaliyetlerine e, başladığınız dönemlerden e, sormak istiyorum. E, o dönemde e, sektörden veya üniversiteden, avukatlardan, danışmanlardan dış destek aldınız mı? Bu dış desteğin yararı sizce var mıdır acaba girişimcilik faaliyetlerinde?
Ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii bizim e, sektöre girişimcilik hikayemizle e, şu anki geldiğimiz nokta arasında çok ciddi bir ivme var. Çok ciddi bir fark var. Belki bu anlattığım hiçbir alt başlıksız anlatıyorum ki bunu e, bu videoyu dinleyen arkadaşlarımızın mutlaka bir faydası olacak, hayatlarına bir ışık tutacak. Biz ilk şubemiz Kütahya temsilciliğini açtığımızda personel anlamda çok ciddi bir alım yapmadan, hani tahmin edersiniz işte risk oranını hesaplayarak e, belli departmanların altlarını boş bırakarak yaptığımız bir yatırımdı. Ve o dönemler çok keyifli bir hikayedir, hiç unutmuyorum. Çok sevdiğim akademisyen bir dostum işletme bölümünden. İşte biz ilk şubemiz, Kütahya şubemizi açtık ve bize bir hayırlı olsun ziyareti için geldi. O dönemde şu an sadece bu temsilcilikte otuz beş kişi maaş alıyor. Tekrar söylüyorum, Türkiye genelinde işte yüz elliyi aşkın bir personelden bahsediyorum. Bu kadar kısa dönemde. Ama o yıllarda e, gelip benden şu bilgileri istedi. İşte dedi, Emel'cim hayırlı uğurlu olsun, çok güzel bir işletme, kurumsal bir markayı Kütahya'ya getirmek çok büyük avantaj. Buna gerçekten Kütahya'nın öğrencinin çok ihtiyacı vardı. Dilersen ben hemen şirketinizin vizyon, misyon, soy ağacını çıkartayım, belirli mes- e, branşlara göre görev tanımlamalarını yapayım. O dönemlerde hay hay dedim, çok zevkle hocam, çok zevk alırım bu yapacağınız çalışmadan. Çok da profesyonel bir destek olur bu bizim için. Fakat çok esprili bir tabirdir. İşte yönetim kurulu başkanından en alttaki işte İ K grubundan tutun muhasebe departmanı, bütün departmanlar tek tek sıralanmış. Hocam dedim, biz daha yolun çok başındayız. Taşın altında kendi elimiz var. Ee, siz dedim yönetim kurulu başkanı olarak benim ismimi yazın. Ama en alt kadroya gelinceye kadar yine boşluklarda benim ismim olsun. Çünkü şu anki kadromuz sadece e, bunu konuştuktan yaklaşık bir buçuk yıl sonra biz yüz elli personeldeydik. Ve tekrar hocamızı ben buraya davet ettim. Hatta çok pardon, Kocaeli Gebze temsilciliğimize davet ettim. Hocam gelir misiniz? Bir şubemi ziyaret etmenizi istiyorum ve buradaki sizin kurumsal destekleriniz bize çok faydalı olacaktır. Lütfen benim şirketimi inceler misiniz? Uzaktan üçüncü bir göz olarak dedim. Ve sonra dedim ki bakın bir buçuk yıl önce biz bu departmanların altını dolduramıyorduk ama şu anda insan kaynaklarından, muhasebesinden, satın alıncaya kadar hani herkesin bir ismi, bir title'ı var ve artık şu an şirketimizin tam organizasyon şeması oturmuştur. Ee, eğer bir genç girişimcilik yolu buysa biz sonuca ulaştık diye. Çok keyifli bir anıdır bu bizim için. Çok ciddi bir yol kat etmedir çünkü o anlamda. Fakat şu çok önemli. Ben hala şahsi olarak da bu tip destekler alıyorum.
E, personelim zaten bir eğitim kurumu olduğumuz için ciddi büyük bir genel merkeze bağlıyız. Marka İzmir, İstanbul iki menşeli yürütülüyor. Dolayısıyla aylık rutin toplantılar, sürekli hizmet içi eğitimler, ben de dahil olmak üzere ekibimle birlikte bu eğitimlerin hepsine çok ciddi oranda önem veriyorum. Çünkü bir süre sonra e, sektörler veya işte kurucular, işletme sahipleri bir zafer sarhoşluğu da diyebilirim buna veya kendini tekrar etmek. E, bir süre sonra bir e, sektör körlüğü başlıyor. Yani yaptığınız hatayı da görmüyorsunuz veya bir yenilik katamıyorsunuz. Ama bu tip eğitimler dışarıdan üçüncü bir gözün inanın sektörlere çok faydası var. Ben e, yani İstanbul'daki eğitimlerin de çoğunu kaçırmıyorum. Sek- kendi sektörümle alakalı veya değil, ekonomiyle alakalı. Bunların çok faydasını görüyorum ki kendi ekibimle sürekli hizmet içi eğitim almasından da yanayım. Dolayısıyla bunlar özellikle işte ülkemizde bir dönem mali anlamda işte kriz söylentileri, şunlar bunlar, bunlar hiç etkilenecek durumlar değil. Bu tip çok İstanbul'da yapılan çok ortamlarda çok ciddi e, sempozyumlara katıldık. Dolayısıyla orada aldığınız güçle tekrar daha güçlü e, durarak dönebiliyorsunuz. Yani çok olumlu etkisini görüyorum ve e, bence her sektörde her yatırımcının da kendini yenilemesi ve bu eğitimlerin arkasında durması çok önemli. Bir danışmanlık hizmeti hala Eskişehir ve Bursa şubemde çok ciddi iki hoca tarafından danışman hizmeti desteği alıyorum. Onlar da alanında çok uzman hocalar. Şirketimin mali bütçelendirmesinden tutun da personel memnuniyet anketlerine kadar bu iki hocamız tarafından yürütülüyor şu anda. Yani dediğim gibi bu üçüncü bir göz olarak bizi de masanın bu tarafından eleştirme imkanı veriyor onlara. Diyorlar ki zaman zaman Emel Hanım evet belki yaptığınız bu yatırım doğru ama uzun e, vadede baktığınızda bu tip sıkıntıları var dediğinde bizi de düşünmeye sevk ediyor aslında bu. Veya yeni yapacağımız bir coğrafyadaki yatırım için de çok ciddi bize e, lokasyon tabiri yapıyorlar. İşte bu nokta sizin için uygundur ama bu noktada bulunmamalısınız şeklinde. Ben kesinlikle bu danışmanlıklardan çok fayda görüyorum. E, imkanı olan her, her iş arkadaşıma da tavsiye ediyorum.